Pulse oksimetrelerimizde temel problemlerden birisi de bataryanın bitmiş olması. Bu şekilde takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi uyarı veriyor ölçüm yapmadan. Şimdi bataryayı değiştireceğiz. Zamanla kapak tırnakları deforme olduğu için bu şekilde flasterle destekliyoruz, kapağı düşmesin, kaybolmasın diye. Gördüğünüz gibi. İçerisinde iki tane ince kalem pilimiz var. Bunları çıkartıp yenisiyle değiştireceğiz. Şarjlı pil de kullanabilirsiniz. Bunları şarja takabilirsiniz. Veyahut da tek kullanımlık piller değerlendirilebilir. Pilleri takarken yayın olduğu kısma eksi kutup gelecek. Üzerinde eksi artı yazıyor. Artı kutup da diğer tarafa gelecek şekilde montajını yapıyoruz. Evet, pilleri değiştirdik. Şimdi pulse oksimetreyi parmağımıza takalım. Çalıştı pulse oksimetremiz. Hem oksijen satürasyon değerini, şu an oksijen satürasyon değerim doksan dokuz, hem de nabız hızını gösteriyor. Evet, durdurulamayan bir yükselişte nabzımız hızlanıyor. Pil değişimini yaptıktan sonra kapağını tekrar kapatıp kullanıma devam ediyoruz.